Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizler bugün ne yapıyoruz? Valorant'ta ranked yükseltmeye çalışacağız. Bakalım elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak.
Burası. Düşman görüldü.
Yani sürekli yeniliyorum ve yenilmekten gerçekten sıkılmaya <laughs> başladım.
Düşman görüldü.
Bunun mantığını çözemedim daha. Ama olacak, inanıyorum.
Birden fazla düşman var. Birden fazla düşman görüldü. Düşman yerde.
Biraz geriden oynayacağım bu sefer.
Can lazım Seyitcan.
İyileştiriyorum.
Arka var.
Düşman görüldü.
Biri gitti. Spike'ımız düştü.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Headshot yedi.
Yolumuza çıkmıştı.
Dikkat!
Ne yaptım lan ben?
Gerilimi hissediyorum. Buna izin verme oğlum.
Tam beş eldir yeniliyorum. Rank attı. Rank düştüm. Bu ranklara kadar düştü. Altın iki idi.
Vallahi hiç sorma. Hiç sorma. Altın üçten aşağı doğru düşüyorum.
Abi salaklarla oynamaktan o, o kadar canım sıkıldı ki artık.
Hızlı ol.
Yani veletlerle oynuyoruz.
Ben rank oynamıyorum. Yanlışlıkla rank girdim.
Düşman görüldü.
Sıkıntı yok kanka. Bize yardımcı olman yeterli.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Düşman yer.
Spike taşıyıcımız düştü.
Lan oradaymış, görmedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti enti.
Oo.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam. Burası.
Ne yapalım? Var mı taktik?
B gelin ya.
Kırın geçirin.
Hızlı B.
Duvar var.
Geliyor.
Flash at girelim.
Düşman görüldü.
Gel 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 gel. Bomba gel bomba.
Seç seç. Sen de bomba.
Düşman görüldü.
Dikkat.
Spike yerinde. Rakip öldürüldü.
Hop yukarı.
Sahtekar öldü.
Oha.
Bir düşman kaldı.
Düşman görüldü.
Şuradan ben bir silah alabilir miyim?
Sen de gideceksin.
Of, ellerim yanıyor.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Abi.
Hızlı A girelim. Ee, Omen smoke'unu şuraya at. İşaretleyeceğim bak.
Burası. Burası.
seksen sonra insan tuhaf oluyor ya.
İkisini de oraya kullan. Hızlı gireceğim.
Oh benim.
Birlikte.
Hadi bakalım.
Hey sal arabanı.
Düşman görüldü.
Seyit can can. Can.
İyileştiriyorum.
Can.
Yok.
Düşman görüldü. Ah, dinlen.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Dikkat.
Tertemiz.
Bak bak bak.
Helal.
Herkes gördü değil mi?
Mid hızlı oynayacağım.
Mid'den mi?
Evet.
Omen Spike sende. Dikkat.
Short'a smoke atalım.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ha.
Dikkat. Yukarıda.
Low H P. C.
Bir düşman kaldı.
Kur sen.
Mefta!
Fuat bombanı at oraya.
Orada mı ki?
Neredeydi en son bu? Buldum buldum.
Sizin arkadaş yok herhalde.
Helal takım. Ben bir A P oynayayım.
Ağızlarına vurduk.
B oynayabil bir bekle kill alayım ortadan, öyle hızlı oynayayım.
O da çekecek, dikkat et ha. Omen sen normal silah alsana kanka. iki A V M fazla değil mi sence?
Onlara pabuç bırakmayın.
O, o Omun dinlemiyor. Biraz salak galiba. Salın boş ver. Bak dropluyor beni. Aynen aynen böyle yap, biz oyun alırız. Geri zekalı.
Dikkat, çekilin yolumdan. Spike yerinde.
Dikkat!
Bir düşman kaldı.
Yes be.
Alacağız alacağız. İyi gidiyorsun.
Düşman görüldü.
Adam iyi oynuyor ya. Ya biz de iyi işte.
Reis, ee, İstanbul'da olan kimdi?
Benim.
Beni ekler misin? Sen iyi oynuyorsun ya.
Olur kankam, ekleriz.
Yaş kaçtı?
otuz bir yaşındayım kanka.
Hay maşallah.
Kaç?
<laughs> Ne oldu ya?
Hadi.
Kaç dedin abi?
Ne işle meşgulsün?
otuz bir. Antrenörüm ben, spor hocasıyım.
Maşallah.
Judo.
Vay vay. Tam adamına denk geldin ha.
Kanka bunu bu maçı alalım, sana bir sürprizim var.
Düşman görüldü.
Sage can var mı?
Vereyim.
Uzan mı? Gel.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Bu el bittikten sonra ne diyeceksin abi?
Yok, oyunu alalım, sana bir sürprizim var.
Lan nasıl ölmedi?
Ah! Boşuna yorulmasaydın keşke.
Öldü öldü.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Adamlara bak ya, yaşımı da şey yapıyorlar abi. O kadar yaşlı bir insan değilim yani.
Ultim var.
O kadar yaşlı mıyız lan?
Short oyuncu.
Oğlumun bir şeyler deniyor ya.
Bakayım. Vallahi değilim yani.
Omen haplı ya biraz. Bir inceden haplı o.
Abi kaldırmanı istiyor herhalde.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Ne yapayım?
Kaldı, altına duvar attı.
Bakın şimdi. Senin için düşman görüldü.
yüz on yedi yedi.
Abi arkama pusmuş ya.
Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı.
Kurum bitsin, kurum bitsin.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Omen git kur Omen.
Kanka kursanıza.
Sakat bu Omen biraz ya bir inceden.
Yok ya, adım alırım diye gitti de olmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi. Birebirsin oğlum. Hadi utandır bizi. Solda.
Solunda solunda.
Sol.
Tamam çok güzel.
İki tane smoke'un var.
Zamanla oyna kanka, zamanla.
Gir içeri, koridora şeyin arasına gir, orada pus. Pus oraya.
Sumak at.
Sol geldi.
Sol.
Soldan soldan.
Saklan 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 saklan.
Tamam kaçabilirsin.
Diğer taraftan geldi.
Helal.
Helal la.
Abi adam iyisiniz diyor. İyisiniz.
Yargı dağıtıyorum reis.
Ya kill alamıyorum ya bugün.
Sessiz.
Sage alabileceğim mi onu?
Alttaymış vay şerefsiz. Sage'in orada iki kişi var bombada.
Gözcüleri gitti.
İkisi de orada reis.
Bir düşman kaldı.
Şifacıları gitti.
Spike bende.
Kanka kaç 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 kaç.
Son otuz saniye.
Daha da kalmadı.
<laughs> Helal.
Helal takım.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Bu sefer oldu. Güzel oldu. Arkadaşlar kanala hani bir like, bir abone olursanız hani sevinirim ya. Güzel olur biliyor musunuz? Aboneyim abone.
Mitraş giriyoruz mu? Olur.
Kanka salmayalım ha, rankımız atlasın ya.
Salmayız ya.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Kanka Spike?
Alacağım ben alacağım.
Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Low H P.
Adamlar adam bırakmıyor. Helal böyle takıma, helal.
Ezelim şu malları.
Bu bana lazım.
Almayacağım.
Kanka ekleyin bari de tekrar oynayalım ya.
Sıkıntı yok abi, ekle.
Sage bunun altına duvar at da.
Hadi abiyi ekle sen.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Maçtan sonra ekleyin.
Abi olduk ya. Oo.
Kaçış yok.
Oh, one tap yedim. Bunlar abi. Geldi geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi diyorum sana Omen.
Tertemiz.
Ulan omunu, omunu bizim o ben sandım ya.
Sana.
Bu yarının son turu.
Kanka Ne yapayım? O da öyle hareketler yapıyor.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok. Biri bunu alabilir mi?
Sage oradan beni kaldırsana.
Kime?
Beni bak bak buraya bak. Ama dike kaldır bak. Sana doğru dik duvar at.
Bana Phantom al.
Sana doğru duvar at altıma.
Teşekkürler. Çekilin yolumdan. Düşman
Oy.
Beni kaldır, beni kaldır. Kaldır, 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 kaldır.
Dikkat dikkat.
Ya abi kaldır, ne bekliyorsun? Küfür mü istiyorsun bizi?
Hadi biraz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam o.
Gölgeler durmaz. Kör ol.
Şaka yapıyorsun.
Daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Helal olsun ya, boş ver, helal olsun.
Taraf değiştiriliyor.
Dans etmek istiyorlarsa İlk adım benden. <laughs>
Omen Türk müsün? Mikrofon yok mu kanka sende? Yani Türk müsün derken yanlış algılama. Reis nerede ya?
İki dakika işi var, gelecek.
A F K kalmasın, ceza yemesin de. Olacak olacak, inanıyoruz.
A mı?
Yok, şu an A boş. A dolmaya başladı. üç.
A.
üç kişi girin abi.
Tamam.
Gel abi.
A T A A A A rush'la. Gir gir abi. Sakin sakin.
Ciao.
Oyna oyna oyna. Sağında.
Hop yukarı.
Tamam geri gel, bomba lan. Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum benim. Döndü o büyük bir ihtimalle. Helal oğlum benim, aslanım benim.
Bizde bu iş.
Kanka sebep altı F dört ne çekiyorum? Ha şimdi
Şaka şaka güldü ya.
Hadi maç bitiyor reis. Bize ne diyeceksin? Ne sürprizin var? Donate mi atacaksın yoksa?
kanka
Yayında yayındaydım da kapattım neyse.
Kim yayında?
vay.
Ben yayındaydım da kapattım.
Nerede?
Twitch'te kapattım. Oğuzcuk Twitch T V. iki K ile.
iki dakika reklamda yaptık diyorsun yani.
Tabii canım.
Abone nasıl kanka?
Hemen ekliyorum.
iki bin beş yüz sürdü.
Helal.
Bayağıdır yayını açmıyorum. P U B G Espor.
Low'lar bomba yedi.
P U B G şeyindeydim ben.
Bomba yediler.
Ee,
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Senin babana. Ben P U B G Espor oynuyorum.
At rush at rush at.
Bıraktım.
Yük kalmadı.
Valorant'a döndüm.
Flash yok.
Direnmeyi bırak.
Helal takım.
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık.
Lan, Silahım nereye gitti?
Phoenix ne diyeceksin sen?
Diablo bana silah atsana.
Teçhizat lazım.
Kanka adam sürprizini yaptı işte adam baksana adam yayını çıktı ya.
Bir donate atarsın reis, sen bana bir şey diyecektin ya, desene.
Aa. Kanka ben de bunu bu oyunu Sallayayım mı YouTube'a, ister misin?
var ama yani oyunu. Oo, on numara olur.
Olur değil mi?
YouTube Kanalı?
tamam. Aynen kanka.
Adı ne?
Koray Atay kanka. Daha yeni kanal ama ufak ufak başladık işte.
Bu oluştu sarı bir şey var, o mu?
Düşman görüldü.
Ne kanka?
J T diyor.
Ha pardon.
Aa, A, B, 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 alayı B. Alayı B.
yüz otuz vurdum amına. Sage rush'lasını alırsın, üstteydi. Sol üstteydi.
B, B.
Sol üstü. yüz otuz vurdum.
B, B. Peter Sova sana hile misin diyor. Ya bizde Sova yok ki ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka sesi duymama rağmen ah be.
Bomba bizde, sıkıntı yok. Aynen oradan gelecekler. oradan Diablo, oradan
Ah kanka, kanalın ismini attım aşağıya.
Koray Atay. Ne Çekiyorsun abi?
Aynen kanka. Kanka genelde E T S ile falan başladık da.
Son otuz saniye.
E, bakalım neler olacak ilerleyen zamanda.
Bak E T S oynarım bak yanında.
Olur kanka, ayıp ediyorsun ya.
Bir düşman kaldı.
Q at Q, Q gidemesin. Duvar at gidemez, duvar at, duvar at gidemez.
Bekle, çıkma, çıkma.
Bariyer kuruldu.
Çıkma, gösterme, gösterme.
Son on saniye.
Tamam kaç, Can bas kaç, can bas.
Vuramaz.
Can bas. Al onu al.
Geliyor geliyor.
Tek tabanca.
Nasıl geliyor hem de var ya.
Hep bunun için çalıştım.
Son sayı.
Uyku saatleri geldi.
Yani derler yani direncirim abi abonenizi alırım. O hesaptayız.
Ben de bir donate'ini alırım.
Twitch'ten ekledim.
Kime
İnşallah kankam.
Bu ıı, şeyinde sarı bir şey var değil mi?
Şeyimde ne sarı bir şey? Ha, turuncu evet.
Ateşli gibi bir şey.
Evet.
Ekledim. Yayın ne zaman?
Açarım ya.
Üste çıktı.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Ace atacaktım böyle.
Hop yukarı.
Karşıdalar. Duvar koruyor, çıkamasınlar.
Spike yerleştirildi.
İyi savaştın.
Oho.
Kaçış yok.
John.
Dikkat.
Sage John.
Bir düşman kaldı.
Gözcüleri gitti.
Çöz çöz çöz.
Sıkıntı yok.
Çöz.
Çözüyorum. Ama olmayacak galiba. Olur mu?
Çöz çöz çöz. Oldu oldu.
Gözlü oldu oldu.
Tamam.
Nice.
Elinize sağlık.
Sıkıntı yok.
Helal lan.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlar kanala destek olmak istiyorsanız bir like'ınızı, bir abonenizi alırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.